Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bedava saç gösterdim. Hemen şu kurenin arkasından giriyoruz. Şu kapıya giriyoruz. Şimdi şöyle atlıyoruz. Şöyle bastık. İlerlediğimizde bastık olabilir. Üstten sıçrayabilirim. Şimdi göstereyim. Şimdi buradan da geçeceğim. Geçemiyorum. Ya. Şimdi gittim. Ya. Ya. Şimdi şu geçsin. Geçtim. Şimdi şöyle geçsek. Bas basacak olabilir. Ya yani en baş başım arkadaşlar şimdi bu da şöyle geç geçelim. Şimdi şu geçsek. Hani neyse. Şimdi şu dikkat et etsek burada arkadaşlar bu oyun salak girmeyin. Oyun salak. Gerçek olursa girin, olmazsa girmeyin. Çık gidin. Hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salak olduğu için bu oyun hiç kimse girmesin. Ya da olursa girin de olmazsa girmeyin. Şimdi bakacağız. Yani ben arkadaşlar şimdi oraya geçiyoruz. Şu sürprizi arıyoruz. Bedava sıfır yapılsa. Şimdi aldık. Şimdi şu kapıdan çıkıyorum. Çok mutluyum. Şimdi bakalım ne olacak. Bedava olsa bir de saç başladı. Bedava oyunu çok biliyorum. <sighs> Ben arkadaşlar dondu dondu dondu. Çık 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 çık. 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 Tamam, yukarı yukarı yukarı. Tamam. Şimdi git git git. Çok merak ettim. Arkadaşlar çekelim. Nerede? Lan sağ. Saç yok saç. Saç, saçım nerede benim? Saçım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sonraki bölümden görüşmek üzere. Bay bay.